Kekova Körfezi'ndeyiz bugün. Evet arkadaşlar, Kekova'nın bu güzel cennet köşesindeyiz. Kekova'yı, Kekova köyünü ziyaret ediyoruz.
Evet, nasıl bir güzelliktir bu.
Kekova girişinde bu manzaralar bizi karşılıyor. Ve köy içine yavaşça ilerliyoruz. İşte görüyorsunuz tepelerden çekilen görüntüleri. Muhteşem. Gerçekten masmavi denizi. Ve köy içine girdiğimizde burada gözlemeci ablalar var zannederek geçtik. Ancak sonra gözleme yemek için geldiğimizde köydeki abla bize, buradaki abla bize hayır için pişi yaptıklarını, pişi pişirdiklerini söyledi. Çay da birazdan hazır olur dedi. Gözleme ve çay niyetine oturmuştuk ancak böyle bir kahvaltı verdiler bize. Gelen, köye gelen herkese hemen çağırıyorlar, oturtuyorlar. Karınlarını doyuruyorlar. Bu ablaların özel günleri böyle çocukları askere giderken, işte evlenirken, nişan yaparken böyle özel günlerde toplanıp hep birlikte pişi yapıp pişi pişiriyorlar. on iki on üç tane abla saydım ben.
Kolay gelsin ablalar.
Hepsi birlik oluyorlar. O gün hayır işini kim yapacaksa onun için burada pişi pişiriyorlar. Yanında kola, fanta, tereyağı, bal, zeytin, peynir, çay ikram ediyorlar.
Evet.
Gelenlerin karınlarını bir güzel doyuruyorlar.
Teyzemizin torunu askere gidiyormuş.
İşte bu ablanın torunu askere gidiyormuş. Bu amcanın torunu aynı zamanda yetmiş beş yaşındaki bir amcamız.
Ablamızın torunu askere gidiyormuş. Hayrına burada misafirlere, köye gelenlere
Eski muhtarlardan, eski Kekova muhtarlarından seksen yılında muhtarlık yapmış.
hayrına pişip pişirip bu mübarek günde kola, çay, kahvaltı şeklinde ikramlar yapılıyor.
İşte yerli yabancı kim gelirse hayrına burada güzel bir kahvaltı veriyorlar.
Kekova'nın hemen girişi.
Ben de aç gelmiştim buraya. Gözleme niyetiyle oturdum bu